Selamun aleyküm. Power Van'ımızın sonuna biraz uzun da sürmüş olsa gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu videoyu sizlerin merakını gidermek ve tanıtım videosu olarak düşündük. Dorsemizi frigofirik olarak aldık. Frigofirik dorsene bilmeyenleriniz vardır belki. Şimdi bu dorsenin dış duvarları, tavanı, zemini, zemin demeyelim ama dış tavanı, kenarları komple 10 santim köpüklü şekilde alüminyum galvanize sacdan oluşmakta. Hem içi hem dışı. Bunu soğuk malzemelerin, dondurulmuş malzemelerin sevkiyatında şu camın olduğu yerde büyük bir termokin denilen klimayla içerisini soğutup nakliyesini yaptıkları bir dorse. Yani bu dorse sayesinde neden bu dorse derseniz de bu sefer yalıtımı daha iyi olacağı için hem ısı hem sıcak hem soğuk yönünden hazır yalıtımlı olduğu için bu dorseyi tercih ettik. Şimdi burada eski daha doğrusu önceden motorun olduğu yerdeki boşluğa biz pencere uyarladık. Zaten alt aksamında, yani yürür aksamında hiçbir değişiklik yok. Yeniden istenildiği takdirde çekiciyi buraya getirttirip çekiciyi yerine taktırıp dorseyi istediği yere istediği şekilde götürebilecek durumda. Yani yürür kısmına biz bir şey yapmadık. Şimdi şöyle devam edeyim tanıtmaya. Buradaki alüminyumlar dışarıdaki çamaşır makinesi, buzdolabı gibi beyaz eşyaların, beyaz aletlerin havalandırması için değerlendirdik. Oraları kestik ve havalandırma yapıyoruz. Şurası aspiratörün havalandırması. Şuradan devam edeyim. Bu varil, daha doğrusu su deposu 500 litre olup evimizin su deposu su ihtiyacını buradan karşılıyoruz. Burayı da yine normal hortumla en yakın bir evden vesaire bir yerden biz karşıdan mesela izin aldık, izin istedik. Verdiler sağ olsunlar. Hem elektriğimizi hem suyumuzu oradan aldık. Bunu bu şekilde dolduruyoruz. Buradan su peki nasıl çıkıyor derseniz de böyle bir hidrofor bağlattık. Bu hidroforla normal evinizdeymiş gibi su ne basınç eksikliği olmadan, hiçbir şey olmadan yani sıkıntısız kullanabiliyorsunuz. Aşağıdan yine bu şekilde klimamızın motorunu buraya yerleştirdik. Şu ilerideki demir gözükenlerde atık su tankları, onu öbür tarafta bahsedeceğim. Buradan devam edelim. Şimdi bunun muayeneye gireceği için muayenede şart olan bu dolap şartmış. Bu dolap bildiğiniz üzere tırcılar bunlara işte piknik tüplerini vesaire korlar, takımlarını korlar böyle kilitli şekilde. Biz de bunu çocuğumuz işte oyuncaklarını saklamak için oyun alanı gibi düşündük ve bu şekilde çocuğumuzu ayırdık. Evet, kapatayım.
Devamında ise bu şekilde. Şimdi şunu da belirteyim. Belki bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Bunun boyu komple 13.60. Genişliği 2.60, yüksekliği 2.50. Şimdi bunun 13.60'ın 3 metresini ben bölüp kendime dükkan yaptım. Yani işte takımlarımı dizeceğim raflarla vesaire. Bu şekilde içinde bir şey yapılmaz ama takımlarımı güzelce dizdiğim bir alan oluşturdum. Geriye kalan 10.60'ını ise eve çevirdim. Şimdi önce dükkandan başlayacağım tanıtmaya. Dükkanımızın önüne giriş çıkış rahat olsun diye merdivenden ziyade böyle bir yokuş tasarladık. Kaymaz bantlarımızı da unutmadık. İçerimiz ise bu şekilde bol raflı ve düzen olan, yani minik ama dünyaya sığdırdığım bir dükkan, bir mini atölye yarattım. Burada bu tezgah bu şekilde tavana kalkabiliyor ve burayı da bu şekilde kullanabiliyorum. Buzdolabına varana kadar da her şeyimiz de var. Sağ olsun. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Burayı böyle salladık. Tabii ki bu kapı da açılabiliyor. Şu an ihtiyaç duymadığımız için açmadık. Şimdi devam ediyorum. Evimizin bu tarafı bizim evimizin giriş kapısı oluyor. Bu arada evimiz dediğim şeyin adı POWERVAN. Adını da POWERVAN koyduk. Yine plakamız vesairemiz her şeyi var. Dorseyle alakalı hiçbir eksiğimiz de yok. Burası bu şekilde. Burasını işte böyle işte dışarıdan bahçede oturmak istersin, çayın içmek istersin, akşamları, sabahları kahvaltı yaparsın diye böyle bir şey ayarladık. Yine önceden yapmış olduğum ve buraya nasip olan sallanan sandalyemiz. Bu taraftan devam edeyim. Bu da dışarıya bir lavabo koyduk. Hani dışarıda hani eve girmeden ihtiyacımızı karşılamak için. Lavabodan hariç şimdi burada iki tane tank var. Bunlar birer ton olmak üzere iki tane tankımızdan çıkan borular ise havalandırma borusu olarak, yani içindeki pis kokuyu dışarı vermemesi için tavana ve havaya vermiş olduk. Görmüş göstermişken burada da güneş enerjisi bir elektrik lambamız var. Burada dışarıdan çektiğimiz bir tesisat var lamba olarak. Depolara devam edeyim. Bu depo sadece tuvaletin atık suyu, yani siyah atık su denilen sular depolanıyor. Bunda ise normal banyonun, lavabonun, mutfağın, işte bakım makinelerin getirdiği atık sular depolanıyor. Şimdi bunların tahliyesinde ise bu şekilde vanalar ayarladık. Bu vanayla bu borunun uzun, tabii ki uzun boru. Mesela bunu uzun boru şeklinde takılıp daha uzun yerlere de dökülebilir, aktarılabilir. Bu normal suyumuzun, atık suyumuzun da gene aynı şekilde bu tarafta vanası var ve bunu da istediğimiz zaman, yani dolduğu zaman boşaltabiliyoruz.
Şimdi bunların boşalımı nasıl oluyor? Neden bunları böyle yaptım? Sabit bağlamadım. Şimdi her gittiğimiz yerde biliyorsunuz bu power van'ımız sadece burası için yapılmadı. Bunu sürekli gezdireceğiz inşaatların yanlarına. İşte inşaatlarımızın yaptığımız ahşap evlerinin yanlarına konumlandırıp hem inşaatın güvenliği, malzemelerin güvenliği, takımlarımızın güvenliği açısından hem de daha rahat ve daha hızlı, daha konforlu bir çalışma düzeni sağlamak içindi. Şimdi bunlar dolduğu zaman mesela biz burada şu an şeydeyiz. Böyle bir bahçenin yanındayız. Zeytin ağaçları bu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi biz burada bunları, daha doğrusu tuvaletinkini söyleyeyim. Siyah su çünkü en sıkıntılı olan bu. Bu boruyu uzattık. Buradan devam etti. Şu ileride bir çukur eştim. Oraya boşalttım. Üstünü geri kapattım. Ve bu 2-3 haftada bir doluyor. Tuvalet, sadece tuvalet olduğu için. Bu ise diğer gri atık su dediğimiz. Bunu ise hemen hemen haftada bir sefer doluyor. Haftada bir sefer de buna da bu şekilde buradan açıyoruz. Buraya dökülüyor. Buradan ufak bir kanal yaptım. Buradan bahçeye gidiyor. Zaten bu suyun çok bir sıkıntısı olmuyor. Ama tabii ki bir asfalt üzerinde olduğumuz zaman bunları kanalizasyon giderlerine denk getirip veyahut da varsa şansımız varsa bir yerde bir kuyu eşip boru tesisatıyla çektirip oraya boşaltımını yapacağız. Burada yine evimizin elektrik girişi var. Yine karavanlarda ve marinlerde, marin teknelerde giriş çıkışı olan şekilde kapaklı bir çıkışımız var. Bu merdivenimiz ise seyyar. İstediğim zaman sökülüp dedi, işte arkadaki mini atölyemize koyup o şekilde dorse hareket ettirilecek. Yani bu buraya sabit değil. Burada ise bir tente var. Bu tenteyi normalde eski dükkanda bir tabelaydı ama hafif hafif olduğundan dolayı buraya düşündük ve buraya gölgelik sağladık. Bu tente de istediğim zaman katlanıyor. Üstünden menteşe olduğu için katlanıyor ve o şekilde hareket edilecek. Şimdi evin içerisine geçelim. Bu şekilde bir kapımız var. Kapımızın camını büyük yaptık ki gelen gideni görebilelim diye ve üstüne yine perdemizi akşamları kapatabilmek için. Aynı zamanda bu şekilde bir sineklik de taktık. Can alıcı noktaya geliyorum. İşte evimizin içi. Evet. Buradan itibaren oturma odası denilebilir. Çünkü bütün koltuklar, televizyonu vesairesi hepsi bu tarafta. Şu duvarda gördüğümüz ise açılır kapanır masa düşündük. Çünkü diğer masalara nazaran yer kaplamaması ve böyle bir ufak bir alanda böyle bir büyük geniş ferah alan yaratmak için böyle bir masa tarzı düşündük. Bu masayı şimdi ben açacağım. Ayşe tutar mısın?
Evet, bu şekilde bu ayağı, bunu da duvardaki stopunu da açtığımız zaman bu şekilde rahatça açılabilen bir masa olabiliyor. Yani burada istediğimiz gibi 6-7 kişi, belki 8 kişi rahatlıkla yemeğin çayını içebiliyor. Burada da taburelerimiz var. Burada da tabureyle oturulabiliyor. Bunu da böyle tasarladık. Çok hoş oldu. Devamında ise burada bir mini ayakkabılığımız var. İşte gündelik giydiğimiz ayakkabıları koyup, bu aslında dışarıda olabilirdi ama şu an bulunduğumuz nokta çok rüzgarlı olduğu için üstündekiler atabiliyor. O yüzden içeriye şu an için aldık. Bu şekilde bir sehpamız var. Devamında şu tarafa geçeyim geniş açı almam için. Buradan devamı da bu şekilde. Şimdi burada mutfak dolabımız var. Gene hiçbir şey eksiğimiz yok. Yani normal bir evde ne varsa hepsi de bu evde var. Yine fırınımız, ocağımız vesaire. Bulaşık makinesi, mini dondurucumuz, buzdolabımız, davlumbazımız aynı şekilde. Burası da bu şekilde bir mutfak oldu. Yeterince geniş ve büyük. Yine ahşap tezgahımız var. Masif panelden yapılmış şekilde. Bu taraf ise böyle boydan bir ayna düşündük. Ufak bir ahşap kiler dolabımız var. Ve klimamızı da buraya konumlandırdık. Yani evin tam ortasında hem yatak odası tarafını az biraz sonra göstereceğim. Hem de bu tarafı yeterince soğutabiliyor. Şimdi burada bu gördüğünüz bench bizim oturma grubumuzun yeri geldiği zaman yatılabilmesi için bu yastıklar toplanıp altlara itiliyor. Bu dediğim bench bu dik şekilde bu tarafa veyahut da bu tarafa yanaştırılıyor. Yastıklar alındığı için burada 4-2 kişilik yatak oluşabilmekte. Ayrıca burada kalan bir 70 santimlik yatak yerde gene tek kişilik bir yatak olarak, yani burada rahat rahat 3 kişi konaklayabilir ve yatabilir. O konumda bir tasarım yaptık. Onu da o şekilde sağladık ve bunu da burada konumlandırdık. Buradan en azından kalabalık birileri geldiği zaman veyahut da işte hanımlarımız, eşlerimiz mutfağın başında oturması için kullanılıyor. Bu şekilde bir küçük sehpamız var. Evet, bundan sonra geçelim bu tarafa. Şimdi burada burayı bölen bir akordeon kapımız var. Akordeon kapımız bu şekilde. Çok kullanışlı. Yer kaplamıyor. Sesli demeyelim ama görüntüyü rahatça kesebilen bir kapı. Çok güzel. Yani böyle dar alanlar için çok güzel. Bu tarafta yine kurutma makinamız. Aslında bu şart değil ama çamaşırları şimdi her gün her gün asmak böyle dar alanda sıkıntı olacağı için böyle bir şey düşündük. Çamaşır makinesi, kurutma makinamız. Şimdi buradan banyomuzu göstereceğim. Banyo tuvaletimizi. Işığımızı yaktık. Şu şekilde.
Bir mini banyo tuvaletimiz var. Sıcak suyu şofbenle karşılıyoruz. Burada da bir küvetimiz var. Gene buraya özel yaptırdık. Şimdi burada bir olay daha var. Gördüğünüz tavan heki karavanlarda kullanılan bu pervaneli tipi ışığı yaktığımız zaman elektriğini direkt olarak bağladım. İstenildiği takdirde orada kendi düğmesi de var. Oradan da kapatılabiliyor. İçerideki havayı dışarı vermeye, dışarıdan içeriye hava vermeye vesaire yarıyor. Neden bunu yaptım? Şimdi burada banyo yaparken çıkan buhar, tuvalet esnasında çıkan kokuların dışarı aktarılması için ben düşündüm. Ve aynı zamanda hava alması için. Neden yan taraflarda pencere yok derseniz de bu dorsenin muayene esnasında dorsenin içerisine bakılmadığını öğrendim. Tavandan açtım ki hareket halinde yandan pencere göründüğü zaman dikkat çekmesin. Yani bu ev mi denilmesin diye. Çünkü biliyorsunuz bunun yasal olarak bir şeyi yok, düzenlemesi de yok. Yani bir dorseyi karavana çeviremezsiniz o yüzden. Biz bunu böyle de tasarladık. Tavandan açtık pencerelerimizi. Evet, devam edeyim. Evet, buradan itibaren de bizim yatak odamız. Ve Abdurrahim'in yatak odası tabii ki, oğlumuzun. Şimdi önce yataktan başlayayım. Bu bizim standart iki kişilik çift kişilik yatağımız. Burada ise bu çekmecelerden merdiven yapmış olduk ve bu merdivenden Abdurrahim çıkıp burada 80'e 160 bir tek kişilik yatağı var. Yani epeyce büyük, yeterince geniş. Buradan şöyle çevirirsem buraya bir televizyon konumlandırdık. Yani yine gardıroplarımız iki tane. Şu köşe ikili sepeti olarak düşündük ve kullandık. Biliyorsunuz yerimiz ufak olduğu için her yeri nasıl değerlendiririz düşünerek o şekilde tasarladık ve o şekilde yaptık. Bizim bazamızın altı komple çekmece yaptık mesela. Çekmece az olduğu için. Şarjlı süpürge, böyle bir ev düşünüyorsanız kesin bunu almanız gerekiyor. Çünkü büyük süpürge koyacak yer sıkıntı oluyor ve biz de böyle bir çözüm bulduk. Bu tarafta yine bir dik bir dolabımız var. Değerlendirdik. Evet, burada da camımız bu şekilde. Bu cam herkesin alışkın olduğu otobüslerde kullanılan bir cam. Bu tabii en büyük ölçüsü. Biraz büyük aldım. Bu hem yarım açılabiliyor, pistonlu şekilde yarım açılabiliyor, hem de komple katlanabiliyor. Evet. Yani gece atıyorum tavayı görmek istiyorsunuz veya tavana çıkmak istiyorsunuz. Burayı kullanarak komple açarak çıkıp inilebiliyor. Aynı zamanda burada da plise perdemiz var. Yani gündüz gelen güneş burayı ısıtmasın diye perde de taktık. Perdeyi kapattığımız zaman içeride ısınma da olmuyor. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geri geri geleyim.
Evde eksik bırakılmadan her şeyi düşünülerek tasarlamak için uğraştık, çabaladık. O kadar zamandır işte bununla uğraşıyorduk ve ismini de POWERVAN koyduk. Sizin de beğeneceğinize eminim. Yani bu projenin en başı bizim Hatay'a gelip Hatay'da ahşap ev yapmamızdan başlıyor. Şöyle 2023'ün son aylarında bir ev işi aldık. Komple bildiğiniz üzere haberi olan vardır olmayan vardır bilemiyorum. O yüzden söyleyeyim. Komple küçük ev, yani ahşap ev, iskelesi, duvarları, tavanı, her şeyi lambiriden, ahşaptan, çamdan oluşan bir ev yapmak için geldik. Bu evin ve Hatay'a geldik. Tabii Hatay'a geldik. Burada o evi yaptığımız esnada yeni müşteriler oldu. Daha birinci işi bitirmeden ikinci işi aldık. İkinci ev işini. Sonra birinciyi bitirdik bu sene başında. İkinciye başladık. İkinciyi bitirirken üçüncü ve dördüncü ev işini aldık. Hal böyle olunca memleketimiz Tokat'tan dedik ki doğduğun yer değil doyduğun yer diyerek düşünerek buraya gelme kararı aldık. Bu sefer de Hatay biliyorsunuz deprem bölgesi. Zaten bu ev ihtiyacı bu depremden dolayı var. Bu insanlarda ev yaptırma, yani herkesin bir yerde genellikle hatta köy yerlerinde, kendi köylerinde, dağlık yerlerde ev yaptırma telaşı var. Çünkü insanlar artık Antakya denilen buranın Hatay'ın merkezine kimse kalmak istemiyor. Binası yıkılmayıp kalanlar bile hala bir korku içinde, tedirgin halindeler. Çünkü zor bir deprem atlatmışlar. Bu yüzden hal öyle olunca herkes tek katlı müstakil evler yaptırmak istemişler. Bu ahşap evlerde yaptığım evler görüldükçe beğeniliyor. Beğenildikçe de istek doğrultusunda müşterilerin memnun edebilmek için, müşterilerin isteklerini yerine getirebilmek için hem şekilde hem de hesaplı oluyor. Yani şöyle, buradaki beton ev fiyatları normal bir beton ev fiyatından daha pahalı. Neden? Çünkü burada çok talep olduğu için fiyatlar aşırı yüksek. Eleman fiyatları, yani işçi ücretleri, malzeme ücretleri, bunlar hep yüksek. Bu yüzden ahşap evi yönelenler de genelde var. Yani şu ana kadar yaptığım 3 ev var. Daha doğrusu 3. eve başladım. 4 tane ev işi aldım. İkisini bitirdim. Şu an 3. evin inşaatını yapıyoruz. Herhalde bu ay sonunda, yani Ağustos'un başı gibi de 4. eve geçeceğiz.
Demem o ki yani şu an burada işimiz vardı ve burada talep daha çok olduğu için ve büyük iş olduğu için Tokat'tan taşınma ihtiyacı duyduk. Tokat'tan evimize, dükkanımızı da buraya getirdik. Tokat'ta bir bağımız kalmadı. Şimdi bunu da neden böyle yaptık? Burada kiralık ev bulmak da sıkıntı. Çünkü ev zaten yeterince yok. Her evde 2-3 aile kalıyor. İşte babası, damadı vesaire, gelini vesaire. O yüzden burada kiralar 15-20'den aşağı yok. Onu da geçtim. Deprem bölgesi, girdiğin kaldığın evlerin sağlamlığını bilemiyorsun, korkutuyor. Nasıl ki ev sahipleri kendi evlerinde kalmaya korkuyorsa kiracı da bir apartmana kalmaya korkuyor. Ben de bu yüzden ve inşaatlar da sürekli yer değiştirdiği için Tokat gibi ufak bir yer değil burası. Yani atıyorum şimdi ben mesela İskenderun'a gideceğim. Şu an ben Yaylada Şenköy'deyim. Aramızda 120 kilometre, 110 kilometre yol var. Yani belli bir yerden ev alıp oturmaktansa böyle gezen bir ev düşündüm ve aynı zamanda takımlarını koyabileceğim, sürekli takımları yanımda gezdirebileceğim bir aracım var ama aynı anda da malzeme taşımam lazım. Gerekirse kereste, gerekirse malzeme, işte mobilya malzemesi. Bu yüzden de böyle bir şey tasarladık. Bundan sonra bunu istediğimiz zaman herhalde tahminimce 2 ayda bir, 3 ayda bir yeni iş aldığımız yerlerin, arsaların, iş yapacağımız yerlerin yanlarına götürüp konumlandırıp işte yaşamımıza bu şekilde hani biraz da karavan misali, biraz sabit ev gibi devam etmeyi düşünüyoruz ve çok da memnunuz. Şu an işte iki haftadır evet daimi kalıyoruz. Yani düşüncelerimiz bunlar. Şu an oğlumuz var Abdurrahim, biliyorsunuz birinci sınıfa başlayacak. Yani oğlumuz da küçük dedik. Dedim yaşımız da genç. Yani madem böyle bir iş var, böyle bir talep var. Yaptığımız şey de beğeniliyor. Müşterilerimizin isteklerini karşılamak için böyle bir karar aldık. Yine şu an için düşüncemiz yani burada oğlumuzun işte lise çağına gelene kadar ancak kalmak, hani anca o zamana kadar kalırız diye düşünüyoruz. Ama tabii zaman ne gösterir bilemeyiz. Belki buralı olacağız. Belki de 2 sene sonra Tokat'a geri döneceğiz. Hiç bilgim yok ama düşüncemiz, şeyimiz bu şekilde. Yani burada 3-5 sene, 7 sene neyse bu şekilde hayatımızı devam ettirip işte gençken bir şeylere sahip olmak için böyle bir yola girdik. Evet arkadaşlar, genel olarak anlatacaklarımda, sizlere haber vereceklerimde, sizleri meraklandırdıklarım da var işlerinizde. Hani bekleyin bekleyin, durun durun, Power One, Power One yapıyorum. Resim isteyenleriniz oldu, yollamadım. Bu videoyu sizler için çektim. Ve benim Hatay'a geldiğimi, neden geldiğimi merak edenler de vardı. Onlar için de böyle bir açıklamada bulundum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah yardımcımız olsun. Allah bizlere hayırlı işler, hayırlı kısmetler versin inşallah diyerekten videomu kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın.